Selam, bugün adamları, oyuncuların ağzını burnunu kırıp yere atmaya çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Başlayalım. O top orada zıplıyor. Hı, hı. Ben de arkadan dalarım lan. Oo. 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 Yok bir şey. Yani oyun sadece bu ikinci oynayışım. İlk yüklediğimde oynamıştım. Bu ikinci oynayışım. O yüzden. Eli, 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 eli. Oha. Bu ne, bu ne, bu ne? Bu, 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 bu. Oo. Nasıl lan? Gel buraya. Ay, gelemiyor. Gel lan buraya. Hoş, hoş. Ağzını. O biz mi atmaya çalıştı? Biz mi onu atmaya çalıştık? Hadi görüşürüz. Aha, aha, sopa, sopa. Şimdi adamın daha da ağzını burnunu kırabiliriz. Oo, burada ne oluyor? Abi ben seni var ya. Aşağı düş lan. Bak seni salayım mı? Saldım bile. Haha. İşte böyle adamın adamı döv döv döv. Onları aşağı atıyorsun. Oyun bu kadar da basitmiş. Evet. Hemen üç kutu açma hakkımız var. Go be. Evet abi, oyuncu ismi ne olsun ya? Biz oyuncu ismini nereden koyacağınızı yorumlara yazın eğer bu oyunu oynuyorsanız. Adam, adam, ben mi adamın ağzını burnunu kırıyorum o mu benim kırıyor ya? Anlamadım, çok zor bir şeydi bu. Hmm, ah, düşeceksin. Bak seni salıyorum. Seni salıverdim. Beni bekle lan eşek. Seni var ya, seni seni seni. Hoppa. Hop, seni var ya atacağım şimdi. Oo. Aşağı gel, aşağı aşağı. Aşağıda soracağım ben sana.
Aga be. Koş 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 koş. Şunu buraya. Bak çok zormuş. Ama sen de oraya. <laughs> Basitti işte bu kadar. Evet. You won. You won. Evet. Yeni bir yer açtık. Yeni bir bu, bu harita bu harita çok kötü ama ya. Bu harita çok kötü. Ben bu haritanın An harita yüzünden. Bana ne haber? Harita yüzünden. Lan iki bin dört yüz elli. iki bin beş yüz beş. iki bin beş yüz beş. Kafa gitti. Ben dedi kafa gitti. Ben dedi ben dedi. Ben dedi ben dedi. Ben dedi ben dedi ben dedi ben dedi ben dedi. Ben yeni bir karakter açtım. Mod diyor. Windows. Oha, buradan da istediğimi seçebiliyorum. Ben seçemiyormuşum. <laughs> Neyse biz oyuna devam edelim. Hem de yeni karakterimizde. Gel lan buraya. Pikachu musun? Nesin? Ah! Arkadaşlar bir de oyunun mantığı bir de şöyle var. O. Abi işte adamları döverken, onları almaya çalışırken bazen düşebiliyorsun. Onu yaşadım işte. elli lira geldi yine. Evet, altıncıklar, paracıklar, paracıklar, üç bin liramız oldu. A Golden Mystery Box. Evet, başla. Bak şimdi direkt şimdi. Burada ne oluyor ya? Ha ha be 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 be. Ha be be. Onu ben öldürdüm kesinlikle.
Lan buraya Pikachu'ya benzeyen bir şey. Pikachu musun lan sen? Pikachu musun lan? Oo. <laughs> Ben kazandım. Orada ne yaşandı? üç bin dört yüz, üç bin dört yüz. Crisis Unlimited Claim. Claim. Paraçiller, paraçiller, para paraçil. Paraçil geldi, paraçil, paraçil. Bak burada futbolcu kıyafetleri alabiliriz. Hmm, çok. <laughs> Level otuz bir gerekiyor bunun için. Neyse neyse. Abi sen de bu karakter. Aha. Ekip dedim. Bunu takabiliyorum. Bence oyuna çok uygun. Bir de Halloween karakterleriyle oynuyorum. Halloween. Aha, ayrı kaldık lan adamlarla. Aha. Selam. Selam ağzını burnunu kırdım. Bak şu da benim ağzım burnumu. Orada ne oldu? Allah Casa de Popper abi git sen. Mal tutuyor lan. Aa, abi. Abi. Heh, düştü. Bedavadan kazandım ya. Çok basitti bu ya. Daha yedi dakika olmuş video. Yay! beş yüz verelim şuna. Şunda, şunda. Tamam, başka kalmadı. Boyamış. Bitti payacık dayımış. Nasıl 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 nasıl? Hayır hayır ama bu haritada iki kere gelmez ki ya. Oo, düşüyordu. Düşüyordu. <laughs> Bedavadan kazandım. Alkış. Bedavadan kazanmak nedir ya? İşte pro görün. Pro pro pro. Pro pro pro. Evet, gel lan buraya. Bak selamun aleyküm.
Şimdi ben de senin ağzını burnunu kıracağım. Squid Game'e yaptığını ben de sana yaptım. Adam Squid Game'i dövdü ya. Aa, La Casa de Papel abi gelsene La Casa de Papel. Aa, oo, düşüyordum. Abi Squid Game abi gitmedi mi ya? İki tane Squid Game abi kalmış. Demek ki gitmedi. Dolma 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 dolma. Dolma. Hayır, ben burada tek kaldım. <laughs> Kimse yok. Nereden bunlar diyecektim. Squid Game'ler. Squid Game'ler. Squid Game'ler. Squid Game'ler. Squid Game'ler. Seni eğlendiririm, atarım. <laughs> Yes. Abi biz proyuz, pro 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 pro. Evet. No thanks. Paracıl paracıl. Nerede yedin paraları? Söyle söyle. Nerede yedin dolarları? Söyle söyle. Sen saldırıya başlayalım. O helikopter. Buraya helikopter düşüp de bu burada olan birilerini ezse mük olur diyecektim. Bak ağzını burnunu sopayla kıracaktım. Ama sana kıyamadım. Çünkü sen Squid Game'sin. iki bin yirmi birin popüler filmisin. Squid Game? Squid Game abi. Bak şimdi pervaneleri atarım. Pervaneler yok mu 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 yok mu mu. Ha gitmiş lan Squid abi. Squid abi. Ben kazandım. Proyuz biz, pro pro pro. Yay. Oho. Abi abi beş bin beş bin beş bin. mister Boo. Açalım. Yeni karakter mi lan bu? Great. Yeni karakter açtık. Hello'da mıydı? Monster. Aha. Monster'dan yeni bir karakter açtık. Onunla oynayacağım. Aha ben, ben bu haritayı biliyorum. Sular yükselecek. Sular yükselmeden bizim kurtulmamız lazım. Biliyorum.
Biliyorum ben bunu. Abi hiç yere düşmedim ya. Herkes mal gibi yere düşüyor. Hadi Bonnie. Selamünaleyküm. Git lan. Ölüyorum. Uhu. Az kalsın suya düşüyordum. Bu arada da pek çok eğlenceliymiş. Geri git lan. Abi hiç kimse eğlenmedi buna. Hı. Oo. İnşallah gitmiştir. Hı, gitmiş. Evet, o tavşan gitmiş. Yok, tavşan gitmemiş. Gel lan buraya tavşan. Uy. Git lan aşağı. Evet, biriyle kaldım. Ama onun nerede olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum. Uy. Troll seni. Sana troll demiştim. O. Troll dedim diye benden intikamını aldı abi. Abi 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 abi. O sırf troll dedi diye benden intikamını aldı. Ha ha ha. So so sopa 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 bende lan. Hepiniz ee, Evinizde. Oh, dance, dance, dance with the hands, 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 and live it, and live it, and live it. Ooh. Abi ne oluyor lan? Abi, abi. <laughs> Abi ben sorry. Bana vurma abi. Kalksana. Abi ben sorry, bana vurma abi. Seni var ya, seni var ya. Uy. Kazandım. Evet. Diana, Diana. Bubbles, Bubbles. Bu ne, bu ne? Oh. No, oh, oh, oh. Adamla aynı anda düştük. Aynı anda.
Ay bununla düşmek nedir lan? Evet. Ee, yokmuş. Altı bin liramız oldu. Ha bak topun aşağısına bile gitsin. Topun aşağısına gidince bir şey olmuyor ya. Yere girdim lan. Gel buraya. Huu. Abi ben Suri. Bana vurma. Gel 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 gel. Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Dermine derman spiderman da, dermine derman spiderman, dermine derman spiderman da, dermine derman spiderman, dermine derman spiderman da, dermine derman spiderman. Uçtum. Abi ben süreyim, beni döndürme. Oo, wow. Abi havlu bir şekilde kurtulacaktım ya. Abi ya proyduk az önce şimdi. <laughs> Nooba döndük. Hayır, hayır ya, hayır ya, of ya. Mallar. Bu taktiği bilmiyor. <laughs> Yeah. Abi onlar bu taktiği bilmiyordu. Güzel on dördüz. Dur. Şimdi bir şey deneyeceğim. Şu sandıkları açayım. yedi bin sekiz sekiz bin. Evet, kostümlere gel, kostümlere. Po, po, people. Oo, yeni bir şey açabiliyoruz. Hero, Monster, Soccer, Color, Hello, Soccer Color, Soccer Color, People. Lan, he. Bak bunun seviyesini geçtik ya, bu artık elmasla oldu şu. Yani biz onu şimdi açmaya çalışacağız. Şunu, şu çiftçiyi. Ya Karayip korsanlarını açacağım ya. Şaka şaka. Şaka lan şaka, gül diye. Şu patron havlu gibi duruyor, onu alacağım. Havlu değil, havli. Havalı yani.
Gel lan buraya mavi kedi. Bak gel lan buraya Gumball. Gumball. Mavi kediye benziyorsun. Mavi ben sarı kedi ya. Kara kedi. Mucize böceğiyle Ankara kedisi. Selam. Mucize böceği ile adanın kedisi. Hop. Hype'ın kedisi. Aa, kıyamam ya. Maçı bedavadan kazandım. Bak benim attığım adam düştü. Ama altta bir tane adam vardı. Şöyle tutunmuştu ve düştü. Tutundu ve düştü. Arkadaşlar devam edeceğim. Bye. Yani videoyu kapatmıyorum. Devam edeceğim. Durduruyorum. Evet. Devam ediyoruz. Yeni karakterimi aldım. Nasılım? Bumba. Bomba gibisin diyenler beş yazsın. Ee, çok kötüsün diyenler iki yazsın. Hoppala. Cuppala. Ben bu haritayı seviyorum. Cupla. Hoppala. Cuppa polis. Selam. Selam polis. Selam polise. Dermine derman bir derman daha dermine derman. Troll seni. Dermine derman trollünde. Dermine derman troll adam. Dermine derman troll adam da. Anneme derman bir an. Evet devam devam devam. Bu son tur. İnşallah kazanır son turda. Ne diyorum yani, ne diyeyim ne diyeyim. Selam Karayip Korsanlar. Karayip Korsan ne ne haber? Dermine derman bir derman da dermine derman. Uhuhu. Uhuhu. Dermine derman anne derman. Bak burada at, at, aşağıda atmak çok zor. Ama o ferman fermaneleri fermane. Ağzını burnunu. Neyse. Gel lan buraya. Gel lan gel lan gel lan. Gel lan gel lan. Evet bu son tur dedim size. Ve görüşürüz. Bye. Bu arada o açılış şeyi, açılış şeyi var ya, Eve'in yaptığı şey. Dünkü videodaki Eve'in yaptığı şey var ya.
O bazen olacak. Bazen olmayacak. Ve görüşürüz. Bye. Janet kapanışı geliyor. Siz kanala abone olunca, videolara like atınca ben uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. O yüzden kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Bay bay.